O skinini atabilir misin lütfen?
Atarım tabii. Atayım gel.
İste. İste.
Yok yok gerek yok, kullanırım ben bunu. <laughs> Adama boş silah verdim. <laughs> Oğlum elindeki boş silah. Kimseye vuramazsın o silahla. <laughs> Mermisi bitti.
Sal lan sal sal.
<laughs> Mermisi yok.
Lan mermisi bitmiş bunun.
Geliyor.
Ya oğlum benim ne kasıklarım.
<laughs>
Ölme.
Troll çıktı ama ben biliyorum ki böyle uçları ben biliyorum.
Abisi niye küfür ediyorsun? Yanlış anladın hemen.
Kes lan. Al silahımı aldı. Alma lan silahımı. Alma lan. Git kendi silahınla oyna.
Spike saldıran başlangıcında.
Ay lan. altmış yedi canı kaldı.
Bir düşman kaldı.
Ya ama Yoru ne yapıyorsun orada?
Görevi sadak, görevi sadak, görevi sadak.
Gel gel alalım hepsini burada gel. Gel oğlum gel. Bak önce fake atacağım, tamam mı? Ondan sonra gireceğiz. Anlaştık.
Spike A'da düştü.
Tamam süpersin oğlum. İndirdik buraya arkadaşlar.
Sen.
Bir düşman kaldı.
Orada.
Dolduruyorum.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Vandal versin.
Seni uzaya yolluyorum kanka. Gel benimle gel, diğer plana geçelim. Silah iste, sana silah vereyim önce.
Teçhizat lazım.
Evet ben takım arkadaşım buldum arkadaşlar. Anladın değil mi sen planı?
Spike A'da düştü.
Yoru siz pire misin?
Spike A'da.
Kardeşim lan o benim. Mutfakta oynuyor, ben de yatak odasındayım. Aysun. Ben buraya bakıyorum. <laughs> Adamın ismini Aysun yaptım. Ya ben seni göremedim.
Son otuz saniye.
Sen görünmediğini falan mı zannediyorsun orada acaba?
Son on saniye. Bir düşman kaldı.
Hadi ama göster kendini. Son anda aldım. Son anda. Aysun iste silah. Aa varmış gerçi. Tamam gel. Çocuğun ismini Aysun yaptım ya. Ya adam ismine de çocuk ismine de şey yaptı. Ya o bakış, o bakış neydi o bakış öyle? Üzüldüm bir an biliyor musun? Vurmak istemedim adama. Hayır hayır sen kullan, o senin artık. Çocuk bana küfür ediyordu ilk başlarda. Şu anda da o kadar mülayim davranıyor ki yiyeceğim çocuğu şu anda.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ya ben buraya neye vurmaya kıyamıyorum ya. Aysun bak bir daha küfür etme ha millete. Görmeyeyim bak. Ayıp değil mi?
Diyorum. Başka yok mu? Bu iş bende.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ya ama ben onu da almak istiyordum. Onu da almak istiyordum, olmadı. Vereyim mi? Skin istiyor musun skin? Tamam. Çay koyacak mıymış ablam bana?
Zıplayalım.
Bir düşman kaldı.
Gerçekten çocuk benim peşimde dolaşıp duruyor. Harikasın çocuk.
B'de düşmanlar var. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Hadi ama bu olmadı işte.
Bir düşman kaldı.
Oğlum orada arka arkaya ne yapıyorsunuz siz orada arka arkaya?
Tertemiz.
Bendesin kanka, bendesin. Sana headshot atmam lazım. Yoksa içim rahatlamayacak.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Son otuz saniye.
Gidiyorum. Spike. Başkaları için.
Oh my god. Oh my god. Çok güzel öldürdük arkadaşlar. Bak Reyna abin ne güzel oynuyor. Sen niye o kadar kill vuramadın? He?
Yürüyün.
Tamam tamam, sıkma hemen canını. Gel gel. Vuracaksın, inanıyorum ben sana.
Spike düştü.
<laughs> Üzülüyor da hemen he.
Zıplayalım. Bu iş bende.
Hadi ama hadi Spike alın.
Spike bende.
Hadi ama ya, hadi ama ya. Oradan kaçsaydım ben hepsini toplardım bunların. <laughs> Ya gerçekten ben bu çocuğu vurmaya kıyamıyorum. Arkadaşlar geliyorum, merak etmeyin.
Bir düşman kaldı.
Ama ya, ama ya.
Bir düşman kaldı.
Evet, easy easy bana bana. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.